Herkese merhaba. Bugünlük gene bir patik örneğiyle karşınızdayım. İki renkli patik modelim. Şöyle iki renk beraber burun bölümünden başlayacağım. Şu şekilde iki rengimi turuncu ve beyaz öncelikle birbirine çok yakışan iki renk. İkisini kullanacağım. 3 numaralı şişlerim var. Biraz ince olsun istiyorum. Desenlerimi kurarken tam yetsin istiyorum örneğimi. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yapımı bu şekilde iki şişimi aldım. Öncelikle turuncu ipimi alacağım. Şu şekilde turuncu ipimi aldım. İki tane ilmek çıkardım. Şişimi bir tanesini bu ilmeğe, ikincisini diğer ilmeğime koyuyorum. Şöyle çektim. Bu şekilde yaptıktan sonra her bir şişimizde bir ilmek var. Şimdi şöyle parmağımı alıyorum, ipimin arasından doluyorum. Öncelikle şu arkada duran ilmeğime, şişime bir ilmek attım. Ondan sonra benim tarafta olan şişe bir ilmek atıyorum. Şu anda şişimde ikişer ikişer ilmek var. Tekrar aynı şekilde şimdilik beyaz ipten başlıyorum. Tekrar aynı şekilde benim tarafımda olan şişime bir ilmek atıyorum. Arkadaki şişe bir ilmek atıyorum. Tekrar benim tarafımda olan şişe bir ilmek. Arkadaki şişe bir ilmek. Şöyle şişimize ikişer ikişer turuncu ve beyaz attık. Şimdilik ipimiz arka tarafta oldu. En son bitirdiğimizde yani beyaz ipimizi tekrar aynı şekilde şu arkada duran şişe ilmeğimi attım. Benden taraf olan şişe attım. Tekrar arkadakini attım. Benden taraf olan şişe ilmeğimi attım. Şöyle şu şekilde ilmeklerimi tamamladım. Baştaki ilk önce turuncu ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi de ördüm. Biraz yavaş örmek istiyorum. Kafanız karışmasın. Turuncu ipi bıraktım. Beyaz ipimi aldım elime. Beyaz ipimle beyaz ilmeklerimi örüyorum. Turuncu ipime batırdım. Beyaz ipimi bırakıyorum. Tekrar turuncuya başlıyorum. İkisini ayrı ayrı ördüm. Aynı şekilde diğer şişime iki turuncu ilmeğimi örüyorum.
İki beyaz ilmeğimi öreceğim. Turuncu ipimi bıraktım. Tekrar beyaz ilmeklerimi örüyorum. Beyaz ilmeklerimi ördükten sonra tekrar turuncu ipimi bıraktım. Pardon, beyaz ipimi de dikkat edelim. İki tane de turuncu ip ilmeğimi örüyorum. Şöyle dikkat edelim şu ortadaki ilmeğimizi. Ortada kalacak şekilde bıraktık. Şöyle iki tane ikişer ikişer ilmeklerim oluyor şişimde. Baştaki turuncu ilmeğimi tekrar örüyorum. Pardon arkadaşlar. Baştaki turuncu ilmeğimi öncelikle beyaz, sonra turuncu şişime attım. İkinci turuncu ilmeğimi tamamlıyorum. Bunlar artırma, artırmalarımıza dikkat edelim. Tekrar iki ilmeğimi beyaz örüyorum. Turuncu ipime geldim. Bir turuncu, ikinci turuncuma bir turuncu, bir beyaz, iki ipimi beraber atıyorum şişime. Ama öncelikle turuncu. İkinci şişimde ise ilk önce beyaz, sonra turuncu. Maksat turuncular çizgisini bozmasın. Şöyle. İki turuncu, en son turuncu ilmeğimi, bir beyaz ilmeğimi attım. Şimdi şu kenarlarda beyaz ilmeklerim arttı. Artan beyaz ilmeğimi ortaya alıyorum. Çünkü bu artan ilmeğimi beyaz olarak örüyorum. Tekrar turuncu ilmeğim, beyaz ilmeğimi örüyorum. Turuncu ilmeğimi ördüm. 2 ilmek turuncu, beyaz pardon. 2 ilmek turuncu öreceğim. Bir turuncu, bir beyaz. Ortadaki beyaz ilmeğimi de ördüm. Tekrar beyaz ilmeğimi örüyorum. Baştaki turuncu ilmeğime bir ilmek beyaz, bir turuncu atıyorum.
Aynı şekilde gene bir turuncu, ikinci turuncuma bir turuncu, bir beyaz. İki ipimi beraber şişime atıyorum. İkisini beraber çekiyorum. En son ilmeğimi beyaz. Bu şekilde ilmeklerim genişleyecek. Tekrar beyaz ipimi örüyorum. İki ilmek beyaz. Şöyle bir turuncu, bir beyaz örüyorum. Aynı şekilde iki beyazımı ördüm. Bir turuncu, ikinci turuncuma bir beyaz, bir turuncu atıyorum. İki ilmeğimi beyaz örüyorum. Tekrar diğer şişime geçeceğim. Aynı şekilde gene ilmeklerimi örüyorum. İki beyaz ilmek. Beyaz ilmeğimi şu tekli turuncuma atıyorum. Bu şekilde iki beyaz ilmeğim, turuncu ilmeğim, bir, ikincisine tekrar bir turuncu, bir beyaz, ikisini attım. Genişlememi bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi genişleme oldu. Beyaz ilmeklerimi örüyorum. Üçünü ördüm. Bir beyaz, bir turuncu şişime attım. Aynı şekilde iki beyaz ilmeğimi örüyorum. Öncelikle şöyle şu beyaz ilmeğimizden itibaren ayıracağız şişlerimizi. Tekrar şu beyaz, ikinci beyaz ilmeğimi batırdım. İlmeğimi örüyorum. Bir turuncu ilmeğimi ördüm. İkincisine bir turuncu, bir beyaz tekrar atıyorum. Bu şekilde iki ilmeğimi beyaz öreceğim. Evet, iki ilmeğimi turuncu öreceğim. İlk önce ilk turuncumu ördüm. İkinci şişimde de aynı şekilde ilkini turuncu yaptım. Beyaz ilmeklerimi beyaz, turuncu ilmeğime de gene bir beyaz, bir turuncu atıyorum. Diğer ilmeğimi ördüm. Beyaz ilmeğimi de ördüm. Şu şekilde bütün ilmeklerim bu tarafta aynı oldu.
Diğer şişime gelince gene beyaz ilmeğimi örüyorum. Bir turuncu, ikinci turuncuma bir turuncu, bir beyaz atıyorum. Başlangıcımız bu şekilde. Beyaz ilmeklerimi beyaz öreceğim. Çünkü oraya daha yeni bir desen kuracağım ama öncelikle şu taban bölümünü halledelim. Bir beyaz, bir turuncu, ikinci turuncu ilmeğimi örüyorum. Sonra bir beyaz ilmeğimi. Tekrar bir beyaz, bir turuncu, ikinci turuncu ilmeğimi şu şekilde artırmamı da attım, beyaz ilmeğimi de attım. Şu turuncu ilmeğimiz var. Ondan önceki beyaz ilmeğimi de turuncu örüyorum. Diğer turuncu ilmeğimi de turuncu. İki ilmek turuncu örüyorum. Tekrar iki ilmek beyaz, bir beyaz, bir turuncu şişime atıyorum. Aynı şekilde genişlemem devam ediyor. İlmeklerimi bu şekilde başlangıcımızı örelim arkadaşlar. Bunu sadece başlangıç olarak bu minik videomu çektim. Ben bunu devam edeceğim. Öncelikle sizden istediğim arkadaşlar, elinizden geldiğince biraz bu patikler zor oluyor. Biraz pratik olsun istiyorum. Şöyle. Bunu ben devam edeceğim. Ama öncelikle bu şekilde desenimizi, daha doğrusu patik burnunu bu şekilde başlayın. İnşallah ikinci videomu da yarın çekeceğim. Onu da o şekilde göstermek istiyorum.